İyi günler değerli izleyiciler. Bugün yedi Aralık iki bin yirmi bir Salı. Korkusuz Gazetesi'nde bugün yayınlanmış olan yazılarımı sizler için okuyorum. İlk yazım bunu yazmak gerek ana başlığı altında. Cebimizden bir kuruş çıkmıyor, öyle mi? İktidar en çok yapılan köprülerle, otoyollarla, buralardaki tünellerle övünüyor. Sanki bunların hiçbiri eskiden yokmuş gibi davranıyor A K P Genel Başkanı meydanlarda bu hizmetleri heyecanla anlatırken. Gerçi ona göre fırında, çamaşır makinesi de, ütü de yoktu ya. Neyse. A K P Genel Başkanı ayrıca konuşurken bunları cebimizden bir kuruş çıkmadan yapıyoruz diyor. Her fırsatta ya işte o insanı deli ediyor. Ucube bir yap işlet devret formülüyle Türkiye'nin bedavaya çok büyük eserler kazandığını ileri sürüyor A K P Genel Başkanı. Bir anlamda haklı. Gerçekten ceplerinden bir kuruş bile çıkmıyor ama seksen bir milyonun cebinden çıkıyor. Üstelik bu ucube sistem vatandaşın köprü ve otoyolları kullanıp kullanmadığına bakmıyor bile. A K P'nin müteahhitleri kazansın diye hem fiyatlar emsallerine göre üç dört kat daha pahalı hem de geçiş garantisi veriliyor. Geçiş garantisi verilmesi cebimizden bir kuruş çıkmadı sözünü yerle bir ediyor aslında. Ama olsun. Maksat Erdoğan halk katında baba adam, herkesi düşünen, herkese hizmet eden olarak tanınsın. Bu algı yaygınlaşsın. Pek çok kere gündeme getirdik ama sayısı olarak bir kere daha sunayım. Zararı yok. Tam tersine belki milletin uyanmasına bir nebze katkısı olur. Üçüncü köprü için günlük yüz otuz beş bin araç garantisi verilmiş. Bu yıllık kırk dokuz milyon iki yüz yetmiş beş bin araç ediyor. Köprünün açıldığı iki bin on altıya geçelim, iki bin on altıyı geçelim. Çünkü sonuçta dört ay hizmet verdi ama iki bin on yedide on beş milyon araç geçmiş, geçmeyen otuz dört milyon aracın parasını ise devlet ödemiş. Hesapta cebimizden bir kuruş çıkmıyor ya. Aradaki yıllarda da durum facia. iki bin yirmi bir yılı içinde şu ana kadar sekiz milyona yakın aracın geçtiği görülüyor. Yani kırk bir milyon eksik var. Şimdi gelelim can alıcı noktaya. iki bin on sekizdeki geçiş garantisinin dolar karşılığı üç çarpı otuz dört eşittir yüz iki milyondu. Dolar olarak tabii. iki bin on sekiz yılının ortalama dolar kuru üç nokta altı liraydı. Demek ki geçiş garantisi için yaklaşık o yılda üç yüz altmış altı milyon lira ediyordu. Bu yıl geçmeyen araçlar için ödenecek garanti yüz yirmi bir milyon dolar. Çarpalım bunu bugünkü kurla, insaflı davranayım ve on üç kabul edelim kuru. Ne ediyor? bir milyar beş yüz yetmiş üç milyon lira. Bu kimin suçu? Dış güçlerin mi? Karanlık odakların mı? Şer güçlerinin mi? C H P zihniyetin mi? FETÖ'nün mü? P K K'nın mı? Kimin suçu? Bilen biliyor. Bilmeyenler bilenlere sorsun. Onlar anlatsın o zaman.
Hemen buna bağlantılı olarak öneri başlıklı şu yazım var. Fahiş hale gelen köprü fiyatları ve garantiler için madde yüz otuz sekiz devreye sokulsun. Otoyol ve köprülerin fiyatları zaten ağır enflasyon ve pahalılık altında ezilen mazlum milletin sırtına yükleniyor. Saray iktidarı müteahhitleriyle yaptığı anlaşmaları öne sürüyor ve ne yapalım her hizmetin bedeli vardır diyor. Tabii bunu yiyen çok kişi var. Oysa aklı başında insanlar çok iyi biliyorlar ki A K P'nin kendi müteahhitlerine ödediği paralarla bu köprü ve otoyollardan ikişer tane daha yapılabilirdi. Oysa bu sözleşmeler geçersiz sayılabilir. Borçlar Kanunu'nun yüz otuz sekizinci maddesi buna izin veriyor. Bakın ne diyor bu madde? Sözleşmenin yapıldığı sırada taraflarca öngörülmeyen veya öngörülmesi de beklenmeyen olağanüstü bir durum, borçludan kaynaklanmayan bir sebeple ortaya çıkar ve sözleşmenin yapıldığı sırada mevcut olguları kendinden if-, kendisinden ifanın istenmesini dürüstlük kurallarına aykırı düşecek derecede borçlu aleyhine değiştirir ve borçlu da borcunu henüz ifa etmemiş veya ifanı aşırı ölçüde güçlenmesinden doğan haklarını saklı tutarak ifa etmiş olursa borçlu hakimden sözleşmenin yeni koşullara uyarlanmasını isteme, bu mümkün olmadığı takdirde sözleşmeden dönme hakkına sahiptir. Sürekli edimli sözleşmelerde borçlu kural olarak dönme hakkının yerine fesih hakkını kullanır. Bu madde hükmü yabancı para borçlarında da uygulanır. D Y P S H P hükümetinin bin dokuz yüz doksan dörtte aldığı beş Nisan ekonomik kararlarından sonra girmişti yasaya bu madde. Çünkü o zaman da döviz fiyatlarındaki aşırı yükseliş birçok kişinin canını yakmış, dövizle borçlananların çoğu batmıştı. Bu madde sayesinde mağdur olanlar biraz olsun rahatlamış ve sistem tekrar dengeye oturmuştu. A K P iktidarı her ne kadar kendi adamlarına kıyamayacak olsa da bu maddenin işletilmesinin zamanı geldi. Bu milletin sırtına fahiş döviz artışının ağırlığını yüklemeye kimsenin hakkı olamaz. Evet, canımı sıkan şeyler başlıklı yazım şöyle. Cumhurbaşkanı böyle konuşmamalı. Başlığa bakıp da sanki senin sözünü dinleyecek mi diyorsunuz? Çok haklısınız. Asla dinlemeyecek. Zaten kimi dinliyor ki? Ama yine kayda geçirmek, bunları mutlaka söylemek gerektiğini düşünüyorum. Kayda geçmeli bütün bunlar. Bakın Erdoğan önceki gün kanaat önderleri denilen A K P'lilere konuşurken ne dedi? Az önce Süleyman Bey bana bir müjde verdi. Bir mağarada sıkıştırılan toplamda dokuz terörist halledildi. Onlar kaçacak, biz kovalayacağız. Er ya da geç bunları kazımadan bize durmak, duraksamak yok. Her ne kadar Bay Kemal onların parlamentodaki temsilcileriyle el ele omuz omuza Ankara'dan İstanbul'a yürüse de onlar gibi bizler de görevimizi yapacağız. Benim milletim bunlardan, bunların da defterini dürecektir. Bugün de burada Diyarbakır annelerimizden, şehit annelerimize, azınlık temsilcilerimizden yirmi sekiz Şubat mağdurlarına kadar herkesi dinleyeceğiz. Teröristler öldürülmüş. Erdoğan bunların cezasının verildiğini düşünüyor. Yargı, hukuk kavramları zihinlerden tamamen çıkarılınca böyle oluyor tabii. Hadi diyelim ki teröristlere acımayız.
Peki sonrasında söylediği sözlere ne demeli? Öldürülen teröristlerle ana muhalefet partisini eşdeğer tutmanın siyasi ahlakla, iç barışla, hak ve hukukla ve uygunlukla bir ilgisi var mı? Adı ne olursa olsun bir cumhurbaşkanı, bir devlet yöneticisi, halkın seçtiği biri böyle konuşmamalı. Bunu bilir, bunu söylerim. Bir soralım bakalım diye on dokuz yıldır aklınız neredeydi demişim. A K P Genel Başkanı'nın önemli bir özelliği geçmişi, dünü, hatta yarım saat öncesini bile kafasına hiç takmaması. Bu ayıp olur, bu bizi rezil eder, ben şimdi nasıl anlatırım gibi dertleri hiç yok. Her şey o ana göre şekilleniyor. Dış güçler söyleminin bir bahane olduğunu söylemiş örneğin eskiden. Hiç fark etmez. Dış güçler bize savaş açtı diyebilir. Bir siyasi partiye korkak bezirgen dese bile işine gelince onu koalisyon ortağı yapabilir. Bir süre önce şerefsiz dediği bir ülkenin lideriyle hiçbir şey olmamış gibi oturup on milyar dolarlık yatırım için asrın olayı diyebilir. Şimdi yepyeni ekonomik sistemler icat etti biliyorsunuz. Türkiye'nin bununla kurtulacağını anlatıyor halka. Eski siyasetçi Emin Şirin bu yeni sistemin tutmasının mümkün olmadığını belirtmiş bir tweetinde ama bir soruyu da sormadan edememiş. Bakın ne demiş Emin Şirin. Cumhurbaşkanı Erdoğan ben ekonomistim demeyi seviyor ve düşük T L değeri, düşük faiz, yüksek enflasyon ile ihracatla kalkınma modeline döndü. Hoş, yeterli planlama ve hazırlık yapılmadığı için başarı şansı çok düşük ama merak bu ya. Madem bu program mükemmel, on dokuz, on dokuz senedir neden uygulamadınız? Haksız mı? Ve son yazım, iktidara yaslanan Feyzioğlu tarihe karıştı. Hoşuma giden şeyler demişim. Metin Feyzioğlu bir dönem muhalefetin göz bebeğiydi. Kimleri onu C H P Genel Başkanlığı'na yakıştırıyordu. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde daha iyisi mi bulunacaksın, bulacaksınız? İşte Metin Feyzioğlu önünüzde duruyor diyen nice insan vardı. Hele Başbakan Erdoğan'ın kendini azarlamasına son derece nazik, nazik tepki veren Feyzioğlu nasıl da alkış almıştı. Sonra ne oldu? Yediği ağır hakaretlerden sonra sanki hidayete ermiş gibi gitti, A K P'ye kul köle oldu. Artık Feyzioğlu'nun gözünde muhalefet yoktu. Avukatlara yeşil pasaport veren Erdoğan en kıymetlisiydi. Elbette büyük tepki topladı Feyzioğlu'nun bu ani dönüşü. Avukatlar ayağa kalkıp Feyzioğlu'nun gitmesini isteyince beklenen destek saraydan geldi. A K P Genel Başkanı fırsattan istifade asla egemen olamadığı baroları da bölmenin yolunu buldu. Feyzioğlu üzerinden kendi adamlarını iş başına getirmek için Ankara ve İstanbul barolarının gücünü azalttı. Ama olmadı. Ülkenin genel gidişi içinde artık her şey A K P'nin aleyhine esiyor. Öncelikle de A K P'ye sonradan yancılık yapanları önüne katıp tarihin çöplüğüne atıyor. Feyzioğlu'nun başına gelen budur. Akıllanır mı? Bilemem ama zaten bir faydası da yok. Sarayda önemli bir göreve geleceğini söyleyenler var. Bana göre o da olmaz. Erdoğan destek verdiklerinin işe yaramadığını görünce hep buruşturup atmıştır. Hadi, hadi canım güle güle. Evet, sizlere yedi Aralık iki bin yirmi bir Salı günkü yazılarımı okudum. Hepinize iyilikler, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.